Azerbaycanlı kardeşlerimize yapılan her türlü saldırıya karşı bundan önce nasıl Azerbaycanlı kardeşlerimizle beraber olduysak bundan sonra da olmaya devam edeceğiz. Türkleri bu kez fena kızdırdınız. Bunun hesabını elbet soracağız. Azerbaycan'ın Tovuz bölgesine gerçekleştirilen alçak saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Azerbaycan Türk'ünün acısı bizim acımızdır. Orada yaşadığınız her türlü sıkıntının burada çok derin şekilde hissedildiğini de hepinizin bilmesini istiyorum. Azerbaycanlı kardeşlerimize taziyelerimizi sunuyoruz. Kanlarının yerde bırakılmayacağına emin olduğumuzu da ifade etmek istiyorum. Yukarı Karabağ'ın hiçbir hukuki gerekçe ve meşruiyete dayanmadan işgalini kabul etmemizin mümkün olmadığını her platformda söyledik. Söylemeye de devam edeceğiz. Bu sözler Milli Savunma Bakanımız Hulusi Akar'a ait. Hulusi Akar resmen kanlarınızı yerde bırakmayacağız dedi. Bu ifadeler Ermenistan'a resmen bir meydan okuma. Dilimiz, dinimiz, tarihimiz, anlayışımız birdir, beraberdir. Kederde ve kıvançta bir ve beraberiz. Sayın Cumhurbaşkanımızın ilk andan itibaren ifade ettiği gibi bu gerçekten Ermenilerin boyunu aşan bir teşebbüstür. Biz de diyoruz ki bu açtıkları kumpasın altında kalacak, bu kumpasla boğulacak ve yaptıkları işin hesabını mutlaka ödeyeceklerdir. İşgalci Ermenistan ordusu Karabağ'ın ardından Azerbaycan kuzeyindeki Tovuz'da da çok tehlikeli bir oyun oynuyor. Ermenilerin saldırdığı bölge Türkiye'nin Hazar'la bağlantısını sağlayan ana arter konumunda. Boru hatları, otoyol ve demiryolunun geçtiği Tovuz'a yönelik tehdit artarsa Türk Silahlı Kuvvetleri bütün unsurlarıyla Azerbaycan'ın yardımına koşmaya hazır. İki devlet Kafkaslar'daki kumpasa karşı tek millet olarak hareket edecek. Türk ordusu Ermenistan sınırında savaş için teyakkuza geçerken Milli Savunma Sanayi'nin tüm imkanları Azerbaycan'ın silah kapasitesini artırmak için kullanılacak. İki devlet kriz anında tek yumruk haline geldi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycanlı mevkidaşı Aliyev'le sürekli irtibat halinde. Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısı ve Hava Kuvvetleri Komutanı Ramiz Tahirov'un yanı sıra Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Ordu Komutanı Kerem Mustafayev de önceki gün Ankara'ya gelerek Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar ve Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir'i ziyaret etti. Türkiye cephede kardeşlerinin bütün ihtiyaçlarını karşılamaya hazır. Üst düzey görüşmelerde alınan kararlara ilişkin en net işareti dün Savunma Sanayi Başkanı İsmail Demir verdi. Tahirov ve Mustafayev'i Ankara'da misafir ettiklerini hatırlatan Demir, sosyal medya hesabında şunları yazdı.
İki kardeş ülkenin bir kez daha tek yürek olduğunu bütün dünyaya göstermemiz gereken bir dönemde savunma sanayinde de işbirliği konularımızı görüştük. Savunma sanayimiz SİHA'larımızdan mühimmatlarımız ve füzelerimize, elektronik harp sistemlerimize kadar bütün tecrübe, teknoloji ve kabiliyetleriyle her zaman Azerbaycan'ın emrindedir. Azerbaycan ordusuna yeni sistemler kazandırmanın yanında mevcut sistemlerin modernizasyonu, bakım, onarım ve eğitim faaliyetleri konularında birlikte çalışacağız. Bir millet, iki devlet. Türkiye, kardeş Azerbaycan ve Nahçıvan heyetine İdlib ve Libya'da sahadaki başarılarına ilişkin tecrübelerini aktardı. Halen Ermenistan ordusunun büyük ölçüde Rus silah ve sistemleriyle donatıldığı düşünüldüğünde, Türk milli silahlarının sahadaki başarıları Ermeni saldırılarına karşı daha da önem kazanıyor. Ermenistan'ın Tovuz kumpası karşısında Azerbaycan hem saldırıları püskürtmek hem de işgal altındaki Karabağ bölgesini geri almak için bu kez tereddüt etmeyecek. Bayraktar SİHA'ların sınırda Azerbaycan ordusuna destek verdiğini gösteren görüntülerin ardından Azerbaycan ve Nahçıvan heyetinin Ankara'da bulunduğu saatlerde Türk F-16'larının Ermenistan sınırında uçuş yapması Erivan yönetimine net bir mesaj olarak okunuyor. Ankara'ya gelen heyette Nahçıvan Özerk Cumhuriyeti Ordu Komutanı Kerem Mustafayev'in de bulunması, Ermenistan ve onu destekleyen ülkelere karşı Türkiye'nin müdahale hakkını hatırlatan önemli bir detay oldu. Özel statüsü 16 Mart 1921 Moskova Antlaşması'yla başka bir devlete terk edilmemesi şartıyla Azerbaycan'ın himayesine bırakılan ve bu statünün 13 Ekim 1921 Kars Antlaşması'yla da teyit edildiği Nahçıvan, Mustafa Kemal Paşa'nın Türk Kapısı, Kazım Karabekir Paşa'nın da Şark Kapısı olarak nitelediği Türkiye açısından Ermeni saldırılarına karşı muhafazası büyük önem taşıyan bir bölge. Bu yönüyle Kerem Mustafayev'in Ankara'ya gelmesi, Türkiye'nin müdahale hakkının hatırlatıldığı net bir siyasi mesaj olarak öne çıktı. Bugün yaşananlara benzer girişimler 27 yıl önce tecrübe edilmiş, Nahçıvan'ın bu statüsü 1993'te Cumhurbaşkanı Özal tarafından sahada hatırlatılmıştı. Ermeni güçlerin son günlerde saldırı girişiminde bulunduğu Tovuz ilinden Türkiye ve Azerbaycan'ın ortaklaşa gerçekleştirdiği Bakü, Tiflis, Kars Demiryolu, Bakü-Tiflis-Ceyhan Petrol Boru ve TANAP'ın başlangıcı olan Güney Kafkasya doğal gaz boru hatları geçiyor. Azerbaycan'ı Gürcistan üzerinden Türkiye'ye ulaştıran tek karayolu da bu rotada yer alıyor. 12 Temmuz'da başlayan saldırılar Azerbaycan ordusunca püskürtüldü fakat Ermeni güçler sonraki günlerde de girişimlerini sürdürdü. Çatışmalarda şehitler veren Bakü yönetimi Ermeni ordusuna geçit vermedi. Ağır silahlar kullanarak Tovuz'daki stratejik tepeleri ele geçirmeye çalışan Erivan başarılı olamayınca bu kez sivilleri hedef aldı. Tovuz'un Dondar Kuşçu ve Vahitli köylerinde top mermisi isabet eden çok sayıda ev hasar gördü. Ağdam köyünde 76 yaşındaki bir sivil yaşamını yitirdi.
Gelişmeleri yorumlayan Tovuz Milletvekili Ganire Paşayeva, enerji ve ulaşım hatlarının Tovuz'dan geçtiğinin altını çizerek, Ermenistan bazı stratejik noktaları ele geçirirse Azerbaycan'ı Türkiye ile birleştiren tek karayolu, iki ülkenin ortak enerji ve ulaştırma hatları onların silahlı güçlerince her an vurulabilir. İşgalci Ermenistan'ın Tovuz'u hedef seçmesinin amaçlarından biri bu, dedi. Ermenilerin saldırılarla panik oluşturup bölge halkını evlerini terk etmeye zorladığını dile getiren Paşayeva, fakat halk evlerini terk etmedi. Sivillere karşı yaptıkları saldırı Ermenistan'a pahalıya mal olacak diye konuştu. Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik provokasyonu sürerken saldırıların bir diğer hedefinin de bölgesinde oyun kurucu olan Türkiye'nin sıkıştırılmak istenmesi olduğu belirtiliyor. TADİV Başkanı Profesör Aygün Attar, Tovuz'a saldırmak Ermenistan'ın çapı değil, buna zemin hazırlayan devletler var, dedi. Azerbaycan Savunma Bakan Yardımcısını kabul eden Milli Savunma Bakanı Hulusi Akar da Ermenistan bu kumpasla boğulacak, Azerbaycan'ın yanındayız diye konuştu. Ermenistan'ın Tovuz bölgesindeki saldırının tek hedefinin Azerbaycan olmadığı, Doğu Akdeniz, Libya ve Suriye'deki küresel oyunu bozan Türkiye'nin de Güney Kafkasya üzerinden sıkıştırılmak istendiği belirtiliyor. Siyasi ve ekonomik olarak çöküntü yaşayan Ermenistan'ın tek başına böyle bir saldırıda bulunamayacağını belirten uzmanlar, perde gerisindeki aktörlere dikkat çekiyor. Türkiye-Azerbaycan Dostluk ve İşbirliği Vakfı TADİV Başkanı Profesör Doktor Aygün Attar, Tovuz'un Azerbaycan, Gürcistan, Ermenistan üçgeninde bulunan kritik yolların geçtiği önemli bir bölge olduğunu vurgulayarak, Tovuz'a saldırmak Ermenistan'ın çapı değil, resme farklı bakmak gerek, dedi. Türkiye'nin son yıllarda başta Orta Doğu olmak üzere Libya ve sınır ötesinde yaptığı operasyonlara dikkat çeken Attar, son dönemde Türkiye'nin Doğu Akdeniz'de yürüttüğü başarılı operasyonlar ve politikalardan kimlerin rahatsız olduğuna bakmak gerek. Türkiye, Libya'da kurulmuş ve neredeyse bitti denilen bu oyunu bozmuştur. Bugünkü olaylara oradan bakmak gerekiyor, dedi. Türkiye'nin Orta Doğu ve Doğu Akdeniz'deki sözde hakim güçlerin oyununu bozmasıyla Ermenistan'ın Azerbaycan'ın Tovuz kentine saldırmasının manidar olduğunu belirten Attar, Ermenistan'ın ekonomik krizle boğuşurken Covid-19 dönemindeki içler acısı durumu ortadayken sınırlarımızı ihlal ederek vatandaşlarımızın yaşadığı evlerin olduğu, tarlaların olduğu yerleri hedef alması Güney Kafkasya'ya yönelik uygulanmaya çalışılan planı da ortaya koymakta. Sadece Orta Doğu ve Doğu Akdeniz değil, Güney Kafkasya'ya yönelik plan ve program kuranların uzakta olan ama çatışmayı yakından izleyen ve buna zemin hazırlayan devletlerin varlığını da göz ardı edemeyiz diye konuştu.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde AK Parti, CHP, MHP ve İYİ Parti grupları ortak açıklama yayınlayarak Ermenistan'ın Azerbaycan'a yönelik saldırısını kınadı. Açıklamada şunlara yer verildi. Türkiye Büyük Millet Meclisi olarak Ermenistan Silahlı Kuvvetleri'nin 12 Temmuz'dan başlayarak Azerbaycan'ın Tovuz bölgesine gerçekleştirdiği saldırıyı şiddetle kınıyoruz. Ermenistan hatalı bir yoldadır. Azerbaycan toprağı Yukarı Karabağ ve çevresindeki bölgeleri yıllardan beri işgal altında tutan Ermenistan'ın bilinen saldırgan tutumuna yeni bir örnek teşkil eden bu saldırılar, Güney Kafkasya'da kalıcı barış ve istikrarın önündeki en büyük engeldir. Ermenistan'ın hak ve hukuku hiçe sayan bu davranışı karşısında uluslararası toplumu gereken tepkiyi göstermeye davet ediyoruz. Azerbaycan-Ermenistan sınırındaki Ermeni provokasyonu dün de devam etti. Cephe hattında ağır darbeler yiyen Ermenistan ordusu dün sabah saatlerinde sivillere hedef almaya başladı. Ermeni güçler Tovuz'a bağlı Ağdam, Dondar Kuşçu ve Vahitli köylerine top mermisi ve havan yağdırdı. Çok sayıda ev top mermilerinin hedefi oldu. Azerbaycan Savunma Bakanlığı saldırılarda köylerde maddi hasarlar oluştuğunu ancak can kaybı olmadığını duyurdu. Ağdam köyü 3 gün önce de saldırıya uğramış, bir sivil şehit olmuştu. Azerbaycan ordusu da Ermenilere misliyle karşılık verdi. Ermenistan'a ait X-55 taktik insansız hava aracı Azerbaycan Hava Savunma Sistemi tarafından düşürüldü. Azerbaycan halkının orduya desteği de devam etti. Bir günde 4000'i aşkın kişi gönüllü olarak cepheye gitmek için başvuruda bulundu. Atamanın ardından Bayramov'la video konferans yoluyla görüşen Aliyev, yabancı misyonlarımızda yapılan çalışmalar ciddi bir şekilde analiz edilmeli. Bazı durumlarda büyükelçiliklerimizde çalışan insanlar kayıtsız, pasif, ülkemizin çıkarlarını yeterince koruyamıyor ve çıkarlarını sağlayamıyorlar. Azerbaycan'a karşı zaman zaman iftira niteliğinde olan sözlere cevap vermekte isteksizler. Yabancı temsilcilerimiz ve diplomatlarımız ülkemizin çıkarlarını tam olarak sağlamalıdır ifadelerini kullandı.